Merhaba, bu videomda Airbus uçaklarında kullanılan Power Transfer Unit hakkında genel bilgiler vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Kabin tabanının altından gelen bu havlama sesine birçok kişi Airbus Barking Dog Sound adını veriyor. Bu garip havlama sesi Airbus hidrolik sisteminin önemli bir parçası olan Power Transfer Unit'ten yayılıyor. Şimdi Power Transfer Unit'i açıklayalım. Power Transfer Unit, iki ayrı uçak hidrolik sistemi arasında hidrolik güç aktarımını sağlayan bir araçtır. Uçağın sürekli çalışan üç hidrolik sistemi vardır. Bunlar mavi, yeşil ve sarıdır. Her sistemin kendi hidrolik haznesi vardır. Normal sistem çalışma basıncı üç bin P S I'dir. Hidrolik sıvı bir sistemden diğerine aktarılamaz. Yeşil sistemi motor bir tarafından çalıştırılan bir pompa basınçlandırır. Mavi sistemi elektrikli bir pompa basınçlandırır. Ram hava türbini tarafından çalıştırılan bir pompa acil bir durumda bu sistemi basınçlandırır. Sarı sistemi motor iki tarafından çalıştırılan bir pompa basınçlandırır. Elektrikli bir pompa ayrıca sarı sistemi basınçlandırabilir ve bu da motorlar durdurulduğunda yerde sarı hidroliğin kullanılmasını sağlar. Kabin personeli ayrıca elektrik gücü olmadığında kargo kapılarını çalıştırmak ve sarı sistemi basınçlandırmak için bir el pompası kullanabilirler. P T U aynı şaft üzerinde arka arkaya konumlandırılmış bir hidrolik pompa ve motor içerir. P T U iki devrenin hidrolik izolasyonu tehlikeye atmadan mekanik yollarla yeşil ve sarı uçak sistemleri arasında hidrolik güç aktarımı yapar. İki sistem arasında bir basınç dengesizliği oluştuğunda P T U etkinleşir ve dengeyi sağlamak için güç aktarır. P T U tek motorlu yer operasyonları sırasında olduğu gibi kasıtlı olarak tetiklenebilir veya acil bir durumda veya iki sistemdeki basınç dengesiz olduğunda otomatik olarak etkinleşebilir. P T U, ortak bir şaft üzerinde sırt sırta konumlandırılmış bir çift çift yönlü eksenel pistonlu hidrolik pompa motor içerir. Bir pompa motor değişken deplasmanlı bir cihazdır. Diğeri ise sabit deplasmanlıdır. P T U tarafından köprülenen iki hidrolik sistem arasındaki basınç farkı dönüş yönünü ve gücün aktarıldığı yönleri belirler. Değişken cihazın deplasmanı iki hidrolik sistem arasındaki gerekli çalışma ve kopma basınç farkını korumak için otomatik ve sürekli olarak ayarlanır. P T U içinde iki uçak hidrolik sistemi arasındaki belirtilen basınç farkını korumak için üniteyi çalıştırılmak üzere sıvıyı çeşitli dahili bileşenlere ileten ve ölçen dahili bir hidrolik algılama ve kontrol devresi bulunur.
P T U yalnızca iki uçak hidrolik sistemi arasındaki basınç farkı beş yüz P S I'yi aştığında çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Bu olduğunda yüksek basınç tarafı düşük basınç tarafını belirtilen basınç aralığına geri döndürmek için pompa modunda diğer tarafı çalıştıran bir hidrolik motor olarak çalışır. Basınç farkı sınırlar dahilinde düşürülmezse P T U sürekli olarak çalışacaktır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.